Gerek unutmak gerekse yakınlaşmak eğer tam anlamıyla yapılmazsa nimet iken nikmete dönüşebilir. Nasıl? Unutmak büyük bir nimettir arkadaşlar. Bir acı yaşıyorsunuz mesela. Bir ızdırabınız var. Bir dostunuzla, bir kardeşinizle bir sorun yaşamışsınız. Çok sevdiğiniz birinin ölüm haberini almışsınız. Allah korusun babanız yoğun bakımda çok ağır bir ameliyat geçirecek. Siz de kapının önünde bekliyorsunuz. Başka başka imtihanlar da olabilir. O acı, ızdırap yüreğinizin böyle tellerini zorladığı zaman ne diyorsunuz? Ben bu acıyla nasıl yaşayacağım diyorsunuz. Ben 2002'de Mısır'da öğrenciyken böyle bir akşam vakti bir telefon aldım annemin vefatına. Oradan buraya gelene kadar o uçakta ne çektiğimi ben bilirim. O günlerin başlangıcında da ne çektiğimi ben bilirim. İnsan ölümü çok sevdiği birisini kaybettiği zaman anlıyor. Ölümü biliyor aslında ama tam böyle yaşadığı an böyle ölümün gerçekten yüreğinden bir şeyi kopardığı andır ki anne, baba, kardeş, eş genel anlamda böyledir zaten. Ben o günlerde diyordum bu acıyla nasıl yaşayacağız diye. Bir hafta sonra o kadar derin acı da unutuldu gitti. Unutuyorsunuz, Allah unutturuyor. Bu bir nimet. Ama nikmet olması unutmanın, bela olması şu. İbn Abbas nesiye dayandırma adına bu kelimenin ne anlama geldiğine ait şöyle bir şey söylüyor. İnsan Allah'a verdiği ahdi unuttuğu için bu ismi almıştır. O işte bir bela. Biz Allah'la bir sözleşmeyle yola çıktık. Ahdimiz var, bir misakımız var. Bir kulluk adına bu dünyada da yaratılmışız ve kulluk adına bir misyonumuz, bir vazifemiz var. Unutuyoruz değil mi? Onu da unutuyoruz. İşte o bela. Allah'ın sınırlarını unutmamız bir bela. Allah'ın bizden istediklerini unutmamız bir bela ama diğerlerini unutmamız bir nimet. Asıl burada önemli olan o nimeti nimet olarak şükrünü eda edebilme ama bir kul olarak da unutmamamız gereken şeyleri her an canlı bir biçimde zihnimizde tutmak.